Aziz vatandaşlarım, değerli kardeşlerim, bir Kurban Bayramı'na daha ulaşmanın sevincini yaşıyoruz. Kurban her şeyden önce adanmaktır. Küskünlükleri, ayrılıkları, farklılıkları bir kenara bırakarak gönülden bir sarılmanın, kendisi için dilediğini kardeşi için dilemenin vaktidir. Kurban, Endonezya'da, Pakistan'da, Tunus'ta yapılan duaya, Türkiye'de, Etiyopya'da, Filistin'de amin demenin adı aynı niyette kurulan sofraların günüdür. Bu Kurban Bayramı'nda Gazze'de, Doğu Türkistan'da, Yemen'de, Afrika'da yaşayan kardeşlerimiz için dua edeceğiz. Onlar için elimizden gelen gayreti göstereceğiz. Sağduyudan, adaletten, diyalogtan ve uzlaşmadan taviz vermeden 86 milyon vatandaşımız için müreffeh bir geleceği inşa edeceğimiz günlerin arifesinde olduğumuza inanıyorum. Bu mukaddes günlerin kardeşliğimize, mazlumların kurtuluşuna, insanlığın selametine vesile olmasını temenni ediyorum. Aziz milletimizin, tüm İslam aleminin Kurban Bayramı kutlu olsun.